milyonluklar versene bana bir.
Hem de dört tane var.
Tamam ver.
Hepsini. Al şunu, al şunu, al şunu.
Ver ver. Güven sen bana.
Al şunu.
Ver.
Şunları da bana ver bir.
Of. Vereyim. Şimdi ben bunları birleştirsem bir B oluyor.
Ne oldu? Oha.
Kanka bunlar altın olursa bir B olacak.
Çüş.
beş taneyle yüzde seksen sekiz şans hadi. Oldu bir B.
Oy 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 oy.
Kanka ben de şu an iki B ve iki tane de bir B var. Onların hepsini birleştireyim mi sen?
E, yok. E, birleştir.
Oğlum birleştirsem ne? Acaba şu iki tane bir B'lik var ya, bence onlardan kötü çıkabilir.
Hı?
O yüzden riske atmak istemiyorum pek.
Yüzde kaç şans var ki?
Bilmiyorum, şans gözükmüyor. Ama deneyelim şansımızı. Bismillahirrahmanirrahim. Ama bu giderse var ya hayatım biter benim.
<laughs> Hayatım yalanmış diye. Çıktım.
Bak iyi bir şey vermezsin. Sana dava açarım oğlum.
<laughs> Ve davayı da kazandım.
Olurum.
Kaç?
Uy, üç B.
Oha!
Abi hatta bunu bir de buraya koysam yedi sekiz milyon olur bu bak. Bak bak.
<laughs>
<laughs>
Lan bu ne? Şu an video o kadar like yiyecek ki.
Evet. Sadece şunlar kaldı. Ama şu üç belki. Dur ben oyundan çıkıp geleyim, kamera dondu benim be.
Aynen. Evet.
Hmm, çok iyi. Bir de ben bunu beş günlük yere koysam bu beş gün sonra sekiz B falan olur.
Arkadaşlar görüyor musun? Batu bak, Legendary var ya, şey olan elinde Az Azrail'in tutan var ya. Onun var ya dibinden kafasının üstünden hayaletler falan çıkıyor.
Hmm.
Kırmızı kırmızı. Görüyor musunuz?
Sen kaç tane bir B'lik var şu an?
Senin kaç tane bir beynin var? Bir.
Bir tane mi var?
Evet bir tane.
Evet, tamam. Ee, çok, çok iyi ha. Ben sana bir şey diyeyim mi?
Aynı. Üç. Neyse ya videoyu kapatak. dokuz dakika oldu ya. dokuz buçuk dakika.
Tamam kapat.
Neyse arkadaşlar videoya like atmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Batu'nun da kanal var. Ona da abone olup bildirimlerini açın. Ama daha çok benimkini atın.
Unutmazsam yorumlara yazarım adını ben.
Evet. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz.
Like at. Bakın like atmazsanız Batu bana kızıyor. Niye kanalıma like gelmiyor diye. Bana da atın, Batu'ya da.
Bak Layla da bana kızıyor sonra.
Aynen. <laughs> Neyse hadi görüşürüz.
İki
Bay bay.